Aksine Hindutva anlayışıyla hareket ederek Müslümanlara karşı kıta Avrupa'sındaki İslamofobi anlayışının bir versiyonu olan Hindu üstünlüğünü dayatmaya başladığını görmek mümkündür. Bunun sonucu olarak Jammu Keşmir'e özel statü veren anayasanın 370. maddesini parlamentodaki çoğunluğuyla ilga yoluna gitmiş oldu. Şu anda ise Jammu Keşmir'in demografik yapısını değiştirmek amacıyla işgalci Siyonist İsrail'in Doğu Kudüs, Batı Şeria ve Gazze'de uygulamakta olduğu metotların benzerini aynen Jammu Keşmir bölgesinde uygulamaktadır. Yeniden Refah Partisi olarak Filistin ile aynı tarihten beri benzer kaderi yaşayan Jammu Keşmir'de Modi hükümetinin uygulamakta olduğu sistematik baskı, zulüm, hak ihlalleri ve demografik değişim politikalarının ve askeri ablukanın bir an önce sona ermesi ve 5 Ağustos 2019'da plebisit haklarını içeren 370. maddenin yeniden yürürlüğe konulması konusunda başta Birleşmiş Milletler olmak üzere tüm dünya kamuoyunu göreve davet etmeyi bir görev görüyoruz. Ne yazık ki Jammu Keşmir'de yaşanan olaylar Filistin'de de benzer şekilde devam etmektedir. Fakat dünya kamuoyu bütün bunlara sessiz kalmaktadır. Eğer ki dünya kamuoyu ve Batılılar bugün Ukrayna'ya gösterdikleri ilginin %10'unu bu ülkelere göstermiş olsalar, Filistin sorunu da, Jammu Keşmir sorunu da ortadan kalkacak ve bu bölgelere huzur ve refah gelecektir. Fakat ne yazık ki söz konusu Müslümanlar olunca bundan imtina gösterdiklerini görmek mümkündür. Değerli basın mensupları, Hindistan'da yaşanan ve Müslümanlara karşı uygulanan Hindutva ideolojisi kısa sürede çok büyük patlaklar vermesi kaçınılmazdır. Çünkü birçok yerde şu anda Müslümanların değerlerine yönelik olarak birçok baskılar uygulanmakta ve kutsal mekanlarımız Bu aşırıcı Hindutva ideolojisi mensupları tarafından tacizlere uğramaktadır. Eğer ki gerekli önlemler alınmadığı takdirde 300 milyonu aşkın Müslümanın büyük bir tehlike altında olacağını bir kez daha ifade etmek istiyoruz ve dünya kamuoyunu bu konuda duyarlı olmaya çağırıyoruz. Son olarak da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni Milas Akbelen için olağanüstü toplantıya çağıran Cumhuriyet Halk Partisi'nin çifte standart uyguladığını ve parti içerisindeki mevcut başkanlık adaylığı kargaşasını unutturmaya yönelik bir hamle olduğunu belirtmek isteriz. Geçmişte Cumhuriyet Halk Partisi'ne mensup Yalova Belediyesi tarafından köprülü kavşak yapmak için 150 ağacın kesilmesi hala hafızalardadır. Yalova Belediyesi'nin ağaç kıyımına hiçbir tepki gösteremeyen ve sessizliği yeğleyen CHP'nin benzer şekilde İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından geçen yıl kansere yakalandıkları gerekçesiyle 112 çınar ağacını kökünden sökmelerine de tepkisiz kalması, buna mukabil Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun Milas Akbelen'e gitmesi çifte standartın somut örneğidir. Burada sadece Akbelen değil, Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin yeşile ve ağaca yönelik katliamlarını da dile getirmesini beklerdik ve sadece oraya gidip görevlerini yapmakta olan jandarmalara karşı tacizde bulunmakla bir çözümün elde edilmeyeceği gayet aşikardır. Biz beklerdik ki Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı geçmişte Yalova'da çınar ağaçlarının katliamı yapılırken ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından Çırağan'daki cadde üzerindeki ağaçlar kökünden koparılırken aynı şekilde gidip yerinde tespit yapması ve orada irade koymasını bekliyorduk. Fakat ne yazık ki burada böyle bir şey söz konusu olmamıştır. Bizim Türkiye olarak Şu andan itibaren artık huzura ihtiyacımız vardır. Böyle konular üzerinde gerilimler ortaya çıkararak bir amaca varmanın mümkün olmayacağını ifade etmek istiyoruz. Eğer ki herhangi bir şekilde bir konuda ihmal varsa bunun yeri orada gidip eylem düzenlemek değildir. Bunun yeri ilgili makamlar nezdinde gerekli müracaatların yapılması şeklinde olması gerekmekte olduğunu ifade etmek istiyoruz. Bu şekilde gerginlikler yaratarak bir amaca varmanın artık mümkün olmayacağını bir kez daha vurgulamak istiyoruz. Rabbim güzel yurdumuza huzur ve esenlikler vermesini ve bütün bu sorunların çözümüne yönelik de hepimize düşen görevi en iyi şekilde yerine getirmemizi temenni ediyoruz ve saygılarımızı ifade ediyoruz. Çok teşekkürler efendim.